Çocuk özel gereksinimli birey olduğu anlaşıldı. Artık bir eğitim süreci başlayacak çocuk için. Burada nasıl ilerlemeli bu eğitim süreci?
Öncelikle bir sağlık tanısının konulması gerekiyor. Yani böyle bir şüphe var. Anne baktı ki benim çocuğum farklı, diğer çocuklardan farklılık gösteriyor. Bir şeylerden şüpheleniyor. Şüphelensin. Ben hep bunu söylüyorum. Şüphe, bu anlamda şüphe iyidir. Doktora gitsin. Kime gidecek? Özellikle bu grupla ilgili söylüyorum. Zihin grubuyla ilgili gideceği yer çocuk ve ergen ruh sağlığı, yani çocuk psikiyatrisi. Çocuk psikiyatrisine gittiğinde bu çocuğumuzla ilgili teşhisi koyuyor uzman doktor, psikiyatr, çocuk psikiyatrı ve sonraki süreç eğer okul öncesi çağsa okul öncesini öneriyorlar. Özel eğitim raporu çıkartılıyor. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinden devletin de desteğiyle yararlanabiliyor. Haftada 12 saat civarında olması lazım en fazla. Bu da tabii yeterli olmuyor. Söylenen de çoğunlukla akranlarıyla birlikte eğitim, anaokulları vesaire. Bununla da daha sonraki sorularda yaşanılan güçlükleri de anlatırım. O kadar da kolay olmuyor ne yazık ki. İlkokul çağına giriyor. İlkokuldaki süreci başlıyor. Tabii bütün bunların içinde sabır gerekiyor. Ailenin gerçekten bu işi kabul etmesi ve bir belirsizliğin ortadan kalkması gerekiyor. En büyük problem ailenin yaşadığı sürecin içinde o belirsizliğin olması. Bu da doğal olarak da yoğun kaygıya yol açıyor.